Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Solo Ranked videosuyla karşınızdayım. Yine yeniden bir Natalia. Rework'tan sonra Natalia'yı ee, ilk kez video halinde göreceksiniz. Yayınları izleyenler zaten sürekli görüyorlar. Videoda da ilk defa göreceksiniz. Bakalım neler olacak. Bizim takım biraz... Neyse, orta koridora gideceğim. Ee, eğer bir aksilik çıkmazsa çarpsız oynayacağım ama ee, ne soruyor? Neyse, ee, çarpsız oynayacağım. Build'ini şu şekilde gösterdim. Oradan alırsınız bir S S. Ee, bakalım neler olacak. Şu Bruno'nun da yeni kostümü güzelmiş ha. Bu arada arkadaşlar, e, biliyorsunuz YouTube'a tekrardan başladım. Biraz kanalı canlandırmamız lazım. Bunu birlikte yapabiliriz ancak. Ee, bir iki dakikanızı ayırın. Bir dakika, hatta on saniye, belki yirmi saniyenizi ayırın. Videoya beğeni atıp bir de yorum yapın. Naçizane. Ee, eğer özel olarak söylemek istediğiniz bir şey olursa, öneri, şikayet, bilmem ne, ıvır zıvır, herhangi bir şey. Sol altta da Instagram adresim var. Yayınları kaçırmamak için de Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Oradan da e, yayın bildirimleri yapıyorum. Oradan da yayınlara gelirsiniz. Her şeyi yolunda hallederiz. Eyvallah kardeşim. Sana da kolay gelsin. Ee, tıp tıp tıp. Kardeşim ben de dürterim. Franco yapma, Allah'ını seversen yapma o hareketi. Beni geri düşürecek Franco. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ufak bir beğeniyi çok görmeyin. Onları halledersiniz. Biz de oyuna geçelim. Yeni Natalia'da yeni build, yeni spell. Bunları biraz e, deneyerek deneyerek. Bunu da en son Kutsi önerdi. Ben bayağı denedim. Tam bir çözümünü bulamadım. Eski build'lerle oynuyordum. Ee, bu tarzını hiç denememiştim. Ee, Kutsi söyledi işte bunu dene. Ben de denedim, beğendim. Spell olarak da bunu önerdi. Yani bu build'de bu dedi. Tamam dedik, biz de öyle yaptık. Bakalım nasıl olmuş, sizle birlikte göstereyim, görelim. Valla bence çok güzel oldu ama tabi bunu şu midi itmeden yapmayalım. dört olmam lazım. dört. Güzel.
Şimdi şunu da göreceksiniz hasarı. <laughs> dört levelde şunun gibi hero'ları direkt tekliyor. Yani A D C'yi de direkt tekleyebiliyor. Eğer birisi savunmazsa e, yeni Nata'da zaten aktif olarak yakaladığını öpüyor. Ay Free en sevdiğim. Bir girmedi kule altına be kardeşim. Gir işte. Ya bir gir be Franco. Neyse. Franco ilk başta kule altına girmiş olsaydı easy onu kesip çıkacaktım oradan ya. Kovalar zannediyorum. Arkadayım, bekliyorum. Ne günü ver ne o. İkisi de girmedi. Üzdü ya. Neyse. Ya Faşa'dan korkmuyorum. Ee, sebebi Faşa yani adam. Çok büyük bir engel değil. yüz yirmi M S var. Oyunla ilgili bir M S mi? Benle ilgili bir M S mi? Şu an çözemedim. Az önce on M S'm vardı. Şimdi neden yüz yirmi M S'm var? Ayhan düzelir misin? Oyunda da böyle sorunlar sürekli yaşıyoruz artık. Oy. <laughs> Abi M S'yi düzeltmem lazım. Wi-Fi'den çıkayım. Ee, Wi-Fi'den çıktım. M S düzelecek mi bakalım? Hayır, oyunda M S var. Şaka gibi. Oyun çöktü. Bu kadar hızlı Wi-Fi değiştiriyorum, geri geçiyorum, hiç oyun tık demiyor. Ama oyun çöktü, yüz yirmi M S. Abi video çekeceğim anda da yüz yirmi M S olmasın be kardeşim. Ah be kardeşim ya, lütfen. Şaka gibi ya, şuna bak. M S'den adama zıplayamıyorum, yürüyemiyorum. Şuna. Hareketlere bak. Hay şaka mısın oyun ya? Ha düzeldi. Biraz düzeldi. Abi tam da ama zaten bu sorunlarla da sürekli sizler karşılaşıyorsunuz M S ile ilgili problemlerle. O yüzden artık videoda da M S olması çok size koymaz zaten. Alışmışsın ama çok kötü, M S yüzünden öldüm iki kere ya. Gereksiz öldüm. Bu kadar gereksiz ölmemem lazım.
Orada yine çıkardım ki. Yani onları çok önceden keserdim zaten. Lancelot'u kesmem lazım. Güzel. İki kilimi de aldım oradan. <clears throat> Eren'cim teşekkür ederim kahve için. Evet, bu tarz devam edersek bence oyunu taşırız gibi ama üstü bir düşürmem lazım. Güzel. Üst sat, sattı şu an. Abi ya baksana, saf maf yanında tank olması falan hiç engel değil yani. Güzel. Kaçabilir miyim? Güzel kaçtım. Hatta dönüp keser mi? Gerek var mı? Bence ölmeyeyim. Hiç gerek yok. O orada bir kill daha var. Hatta hatta onu da yolda ayıkladık. Aga be. Güzel ya. Devam böyle. Devam ki. Şuradan can da doldurayım ki ben şu Lancelot ya da Faşa hangisini yakalıyoruz bakalım. Güzel. De orada fight yapmayın abi. Geri. Geri lütfen geri aşağıya. Orada fight yapmayın. Abi yalvar, yalvarak mı <laughs> ne yapak yani? Geri çekil işaretinin neyinden anlamıyorsunuz yani. Bak bak hala fight yapıyorlar Allah. Allah yar ve yardımcımız olsun ya. Aptal. Lan yürü. maphack diyor hala. Sanki maphack yüzünden öldü. Aptallığınızı öldünüz yani. Hiçbir şeyin kalmamış. Orada sürekli fight yapıyor olmanın ne mantığı var? Hı. Ama şu adam maphack. Evet, faş. Okey. Yani orayı görerek kovalayamazdı beni.
Ha. What? Neyse orayı toplayamadık, bir de adamlara verdik. Çok iyi, çok iyiydi yalnız ha. Lancelot çok iyi vurdu. Ben o, o kadar hasar beklemiyordum Lancelot'tan. Öyle bir hasar beklemiyordum. O ölüş bana ait. Güzel yani. Heh. Çok da güzel değil. Bizim tanklar aslında neyse ya. Bizimkilerin fight'ı biraz daha güçlü olacak birazdan. Ben Faşa'yı zaten sürekli çıkartırım ama diğerleri biraz sıkıntılı. Ben şunu alayım abi. Çünkü tank da kesmem gerekecek. Orman eşyası çoğu zaman almıyorum. Çoğu zaman da alıyorum. Böyle garip bir durum. Lancelot çok önde, onu düşürmek lazım. Geri abi, geri kule açmamız lazım. Evet, karşıda maphack bence var. Yani tahminlerime göre var. Birazdan bak bak Faşa'yı gördün mü? Lancelot'a bak şimdi. Deneyelim. Göre göre geliyorlar ya. O bait atıyor orada. Arkası var ya, bak şimdi Faşa'ya bak. Skill atacak biraz. Faşa'ya bak. Maphack ya onlar. Hmm, yani kaçarı kuçarı yok. Garanti map yani. Nı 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 nı. Oyunu biraz soğutabilir miyim buradan? Lancelot beni keser mi kesemez mi? Onun bir şeyini yapmak lazım ama ben oradan yine bir killimi aldım. Ya garanti mi pek ya? <laughs> Tipe bak az, sırasız. Aşağılık herif ya. Ulan maphack'le oynayıp bu kadar da kötü oynam oynayama oynayamazsın ya. Ya başlayacağım map'ine ya. Bir sus. Öldüm mü? <sighs> Ay senin maphack'te ağlamanıza ya.
Bak bak Faşa'ya bak. Faşa'ya bak. Allah'ını severseniz Faşa'ya bakın ya. Adam görünmez adamdan kaçıyor bile Faşa olarak. O o Faşa seni <laughs> banlatmak için ben uğraşacağım. Valla gecenin bir yarısı oyun oynuyoruz. maphack ile ayrı uğraşıyoruz. Bilmem neyle ayrı uğraşıyoruz. Şu oyunun... Ya oğlum, maphack'iniz olmasına rağmen kötüsünüz. bir vs beş oyun oynamıyor olsaydım akıllarını alırdım ya. Ama bence göstermek istediklerimi gösterdim diyor umut ediyorum chat'im. Yani izleyen arkadaşlar da takdir edecektir ki e, biraz M S oldu, biraz şey oldu falan filan ama gerçekten bir vs beşte oyun. Yani takıma bakar mısınız? bir beş, bir sekiz, bir sekiz. Yani ama Nata'yla yapabileceğim her şeyi yaptım yani, bu kadar. Karşıda maphack olmasaydı yine ben bu oyunu taşırdım. Ki tek başıma çoğu oyunu taşıyabiliyorum ama böyle şeylerde yapacak bir şeyim olmuyor yani. Ee, neyse yine de reportlayalım. Ben ekstradan zaten videodaydım. Ee, bunlar değil. Nerede bu? Hile kullanmak. maphack. Eh, yapacak bir şey yok. Ee, hayırlısı diyelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devam etmesi için mutlaka videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorum yapın. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.